Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android Double Tape'lerde fabrika ayarların şifresi nedir onu anlatacağım. Teybimiz bu arkadaşlar. Ana menümüz bu. Hemen videoya gireyim arkadaşlar. Buradan şöyle yakınlaştırayım. Fabrika ayarları. Bu teybin arkadaşlar fabrika ayar şifresi bir, iki, üç, dört. Buradan fabrika ayarlarına, ekstra ayarlara girebiliyoruz. Yalnız bunun ikinci bir şifresi daha var. Burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaptığımız zaman da farklı bir ayarlar çıkıyor böyle. sekiz yaptığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, şey pardon. beş, altı, yedi, sekiz yaptığımız zaman da farklı bir ayar çıkar böyle. Şimdi başka modellerde de e, onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Genelde çok kullanılan dört tane sekiz bu kullanılır. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı kullanılır. Bunda kullanılmıyor ama. <clears throat> Sonra altı tane sıfır, bu da çok kullanılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı tane de olabilir. Bazen beş tane de olabilir. Hani denemenizde fayda var. on altı on yedi. on altı on yedi. Bu da kullanılan bir şifrelerden bir tanesidir. Başka yetmiş sekiz doksan. yetmiş sekiz doksan. Arkadaşlar e, bunda şöyle bir sorun var. Mesela yetmiş sekiz doksanı bazı şeyler kullanılıyor. Bir de e, yetmiş sekiz doksan artı saat. Örnek veriyorum, burada saat kaç? on elli beş. Biz sadece saati alacağız. yetmiş sekiz doksan bir de on eklememiz gerekiyor böyle. Bazı modellerde bu şifreyi kullanılıyor. dört tane altı. Bu da kullanılan şifrelerden bir tanesi. <clears throat> Şimdi bunlar ekstra ayardı. Şimdi fabrik, fabrika ayarları ne demiştik? Bir de kullanılan arkadaşlar söylemediğim otuz üç altmış sekiz var. Bu da çok kullanılıyor. otuz üç altmış sekiz. Bu da çok kullanılanlardan bir tanesi. Ee, bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı. Bu da kullanılan şifrelerden bir tanesi. Başka kullanılanlardan altmış altı doksan dokuz var arkadaşlar. altmış altı doksan dokuz. Bu da nadir de olsa kullanılıyor arkadaşlar.
Fabrika ayarları ve genişletilmiş ayarlar bunlar arkadaşlar. Hani bunları deneyip hangisinin olduğunu bulabilirsiniz. Ee, ben bildiğim kadarıyla bunlar da arkadaşlar. Ama bunların içinde en çok kullanılan dört tane sekiz, otuz üç altmış sekiz. Burada bir de söylemediğim elli altı yetmiş sekiz var arkadaşlar. elli altı yetmiş sekiz. elli altı yetmiş sekiz. Bu da kullanılan bir şifre. Ee, şifreler bunlar arkadaşlar. Bunları deneyerek e, siz de fabrika ayarlarına, genişletilmiş ayarlara, ekstra ayarlara girebilirsiniz. Bunda mesela e, üç tane şifre var. üç tane farklı e, yere girebiliyoruz. üç farklı şifreyle bir, iki, üç, dört. Böyle bir ayarlara girebiliyoruz. Sonra beş, altı, yedi, sekiz farklı bir ayarlara giriyor böyle. Bir de beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada da daha başka bir ayarlara giriyor böyle. <clears throat> Benim anlatacaklarım bu kadar. Bildiğim şifreler bunlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyip beğenirseniz, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugünlük videom bu kadar. Videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.